Üretim. Duan makbul olsaydı. Erdemli kişi çalışır, emek harcayarak geçimini sağlar. Kimseye muhtaç olmamak için, gelirini de elde etmek için gayret gösterir. Başkalarının sırtından geçinmek doğru bir davranış değildir. Duan makbul olsaydı. Çalışıp kazanmak yerine başkalarının sırtından geçinmeyi alışkanlık haline getirmiş dilencinin biri bir bilgeye yaklaşmış, hiç sıkılmadan "10 para ver sana dua edeyim" demiş. Bilge adamın yaptığını yanlış bulmasına rağmen merhameti sebebiyle 10 akçeyi uzatırken "Duanı istemem" demiş. Dilenci "Hayır, hayır duamı neden istemiyorsun?" diye sorunca bilge "Eğer duan makbul olsaydı duayı kendin için değil dilencilikten kurtulurdun" demiş. Sonra da ona çalışıp kazanmanın, üretmenin güzelliğini, başkalarının sırtından geçinmenin yanlışlığını anlatmış.